Sanat bence bir kişinin kendini aşmaya çalışması. Hece üstüne hece, nokta üstüne nokta, nota üstüne nota koymasıdır. Olasılıkları artırabilirsiniz. İnsanın kendisiyle yüzleşmeye cesaret edebilmesidir. Derindir, çok derin. Kuralı olması gerekeni yoktur. Bu yüzdendir ki çocuklar yetişkinlerden daha yaratıcıdır. Çocuk kalmak isteyenlerin uğraşıdır. Ömrün boyunca anlatamayacağın olayları kağıda, notaya veya herhangi bir yere aktarmanın sonucudur. Ruha en yakın noktadır. Ruha en yakın demişken sahi, ruhuma en yakın olduğum anı sizinle paylaşmak istedim. İzmir'de sıradan bir gün ama benim için biraz farklı. Sahil kenarında fırça darbeleri eşliğinde siz. Elbette ilgilendiğim birçok hobilerim var. Mesela dans etmek, insanları dinlemek, yazı yazmak, gülümsemek, çizim yapmak. Ama bunlardan biri için en büyük tutkum diyebilirim. Çizim yapmak. Bu yüzden de endüstri ürünleri tasarım bölümünü seçtim. Küçüklüğümden beri çizimle uğraşıyorum. Yani bu macera Atikalilerin veya Cinalilerin de olabilir. İşte onların içindeki çizimleri yapmaya çalışmamla başladı. Eğitim almadım. Bu yüzden böyle ya da şöyle çizerseniz iyi olur diyemeyeceğim size. Ama yürekten çizebilmeyi gösterebileceğimi düşündüm. Çizim yapmak bence bir araç. Beyni kalp ile harmanlayıp materyale aktarma şekli. Yani tasarlayın ve duygularınızla harmanlayın.
Son zamanlarda çizimlerimde balığım Çiko'ya yer vermeyi çok seviyorum. Kısıtlı ömrü var, maksimum 2-3 yıl. Ki hiçbir canlının yarına çıkma garantisi bile yokken. Ondan geri kalan bir şeyler olsun isterim. En iyi yaptığım iş ile. Ya da benden onlara kalan. Şimdi bu çizimde ne anlatmak istedi ki acaba diyebilirsiniz. Size ne hissettirdiyse onu anlatmak istedim. Başta dediğim gibi sanat hece üstüne hece, nota üstüne nota, nokta üstüne nokta diye. Olasılıkları artırabilirsiniz diyerek de devam etmiştim. Son bir olasılık daha benden. Fotoğraf üstüne fotoğraf. Sana hitap eden anı yakala. Kadrajına sığdıramayacak kadar güzel mi? Dur ve izle. Neden olmasın, değil mi?